Sevgili öğrencilerim, değerli arkadaşlarım, herkese merhaba. Bugün sizlerle arkadaşlar genel tekrar 3 testi çözeceğim. LGS 2020 güncel müfredatında biliyorsunuz matematikle alakalı 6 tane konu var. Konu başlıklarımız her videoda tekrar ediyorum, yine tekrar edeyim arkadaşlar. Çarpanlar, katlar, EBOB, EKOK, üslü ifadeler, köklü ifadeler, veri analizi, olasılık ve cebirsel ifadeler konularından oluşmakta. Ben de bu konulardan birer tane soru seçtim. Toplam 6 tane sorum var arkadaşlar bu testte. Birinci sorumla başlıyorum. Bir bilgisayar programında bir sayının asal çarpanlarının üslü şekilde yazılışı grafikle gösterilmektedir. Grafikte asal çarpanlar soldan sağa doğru sıralanarak her sütunda üst kadar kare kullanılmaktadır. Örneğin bu programa girilen 504 sayısının asal çarpanlarının üslü çarpımı şeklinde yazılışı 2 üzeri 3 çarpı 3'ün karesi çarpı 7 üzeri 1 olduğundan bu ifade grafikle aşağıdakilerden gibi gösterilmektedir demiş arkadaşlar. Şöyle kalemimi elime alayım. Şunu şuraya alalım arkadaşlar. Şöyle. Tamam. Şimdi baktığım zaman 504 sayısını 2 üzeri 3 çarpı 3'ün karesi çarpı 7 üzeri 1 olarak yazmış. 2'nin üzerinde 3 olduğundan arkadaşlar 3 tane ışık yanmış. 3'ün üzerinde 2 olduğundan 2 tane ışık yanmış. 5 burada hiç yok. 5 asal çarpanı yok burada arkadaşlar. Bir de kuvvet olarak 1 var. Bir tane 7'den ışık yanmış. Şimdi 900'ün ışıkları nasıl yanar? Onu hesaplayalım arkadaşlar. 900'ü asal çarpanlarına ayırıyorum. 2'ye böldüm. 450. 2'ye böldüm. 225. 3'e böleyim arkadaşlar. 7 kere 3 21, 75. 3'e böldüm. 25. 5'e böldüm 5. 5'e böldüm 1. Yani 900 sayısı 2 üzeri 2 çarpı 3 üzeri 2 çarpı 5 üzeri 2 olduğundan hepsinden arkadaşlar dikkat edersek ikişer tane ışık yanmış. Yani cevap bu değil. Bu doğru. Bunu o zaman tik atalım. Yanlış olan seçeneği arıyoruz. 528 sayısını asal çarpanlarına ayıracağız. Ayıralım. 528. 2'ye böldük. 2 kere 2 4. 12'de 6 kere var. 264. Bir daha 2'ye bölelim. 132. Bir daha 2'ye bölelim. 2 kere 6 12, 66. 2'ye böldük. 33. Bir daha 2'ye böldük. Artık 2'ye bölünmez. 3'e bölelim. 33'ü 3'e böldük. 11. 11'i 11'e böldük. 1.
528'in arkadaşlar 528'in asal çarpanları 1, 2, 3, 4, 2 üzeri 4 çarpı 3 üzeri 1 çarpı 11 üzeri 1. Bu da doğru. 3250 sayısına bakalım. 3250 sayısını ne yapıyorum? Asal çarpanlarına ayırıyorum. 2 kere 2'ye böldüm. 1 kere var. 12'de 6 kere var. 5'te 2 kere var. 4, 10'da 5 kere var. Şimdi rakamlarını toplayayım sayının. 7, 9, 14. 3'e bölünmüyor. O zaman 5'e böleceğim. 3 kere 5, 15. 12'de 2 kere var. 2 kere 5, 10. 25'te 5 kere var. Tekrar 5'e böleyim. 6 kere 5, 30. 65. Tekrar 5'e böleceğim. 13. 13'e böleceğim 1. 3250 sayısı asal çarpanlarına ayrılmış hali 2 üzeri 1 çarpı 5 üzeri 3 çarpı 13 üzeri 1. Bakıyorum arkadaşlar. 2 üzeri 1 çarpı 5 üzeri 3, 3 tane var. 13'ten de bir tane var. Demek ki bu da doğru. Yanlış olan seçeneğimiz hangisiymiş? D seçeneğiymiş arkadaşlar. Sıradaki sorumuz ikinci soru. Bir bilgisayar programı üslü ifadeleri modelleyerek göstermektedir. Örneğin programı tabanı 3, üssü 2 olarak girilen bir üslü ifade aşağıdaki gibi modellenmektedir. Şurası 2 değil, eksi 2 olacak arkadaşlar. Onu düzeltiyorum. Şimdi tabanı 3 girmiş, üssü eksi 2 girmiş. Fakat burada 2 demiş. O yüzden onu düzelttim. Tabanı 3, üssü eksi 2 girdiği zaman üslü ifademiz 3 üzeri eksi 2. Negatif üstten kurtulmak için onu paydaya atıyorum. 1 bölü 3'ün karesi, o da eşittir 1 bölü 9 yapıyor. Baktığım zaman modellemek için de 9 parçaya bölmüş. Bir parçasını almış. Buna göre bu bilgisayarda bu şekilde modellenen, yani 16 parçaya bölmüş, bir parçasını almış şeklinde modellenen üslü ifadede taban ve üssün alabileceği değerler toplamı aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. 1 bölü 16'yı arkadaşlar 16 üzeri eksi 1 diye girebilirim. Yani tabanı 16, üssü eksi 1 girerseniz şurada toplayalım arkadaşlar. 16 eksi 1 daha 15 yaptı. Şıklarda yok zaten bu. Onun dışında 16 biliyorsunuz ki 4'ün karesi olarak yazılabilir. 16 4'ün karesi ise onun eksi 1. kuvvetini alırken üslü ifadede üssün üssünü alırken üsler çarpılır. Bu da 4 üzeri eksi 2 olur. Yani tabana 4, üsse eksi 2 girebilirsiniz. Tabana 4, üsse eksi 2 girerseniz toplamı 2 olur. Yani C seçeneği gitti.
Onun dışında 4 biliyorsunuz ki 2'nin ikinci kuvvetidir arkadaşlar. 2'nin ikinci kuvvetinin eksi ikinci kuvvetini alırken üstler çarpılır. 2 üzeri eksi 4 olur. Yani tabanımızı 2, kuvveti eksi 4 girersek arkadaşlar 2 eksi 4'ten toplarsak eksi 2 olur. Yani B şıkkı da gitti. Onun dışında biz biliyoruz ki negatif tam sayıların parantezli çift kuvvetleri pozitiftir. Yani eksi 2'nin eksi 4. kuvvetini alabilirsiniz. Tabanı eksi 2, kuvveti eksi 4 girerseniz de eksi 2 eksi 4'ten eksi 6 sonucuna varacaksınız. O zaman topladığım zaman hiçbir şekilde eksi 17'yi elde edemiyorum. O zaman sorumun doğru cevabı D seçeneği arkadaşlar. Üçüncü sorumuz, Tarık bir kenarının uzunluğu kök 300 santim olan kare şeklindeki kartondan bir kenarı boyunca şekil 1'deki gibi 2 kök 3 santim eninde dikdörtgen şeklinde bir şerit kesmiştir. Nermin ise kalan kartondan şekil 2'deki gibi kök 3 santim eninde dikdörtgen şeklinde bir şerit kesmiştir. Bu kesme işlemlerinden sonra geriye kalan kartonun çevre uzunluğu kaç santimetredir demiş. Şimdi arkadaşlar ben bu soruyu çözerken ilk olarak şunu yapıyorum. Kök 300'ü kökten kurtarıyorum. Kök 300 sayısı arkadaşlar, çok soru çözen arkadaşlarım bunu bilecekler ki kök 300 sayısı 100 çarpı 3. 100 dışarı 10 diye çıkıyor. Yani 10 kök 3 arkadaşlar. Demek ki buradaki şeridin şu uzunluk arkadaşlar, bu uzunluk 10 kök 3 santim. Burası 10 kök 3 santimse doğal olarak bu kare olduğundan buradaki karemin de ne olacaktır arkadaşlar? Bir kenarının uzunluğu 10 kök 3 santim olacaktır. Şuradan 2 kök 3'ünü keserseniz doğal olarak 2 kök 3 gidecektir arkadaşlar. Geriye ne kalacaktır? Şurası. Şu kalan parçası 8 kök 3 santim kalacaktır. Aynı şekilde az önce şuranın tamamını ne bulmuştum? 10 kök 3 bulmuştum. Kök 3 santimini şuradan kesin arkadaşlar. Kök 3 santimini oradan kesersem ne kalacaktır? 9 kök 3 santim kalacaktır. O zaman benim şuradaki kalan parçanın uzunluğunu yaparsak arkadaşlar kısa kenarımız 8 kök 3. Uzun kenarımız 9 kök 3. Kısa kenar artı uzun kenar çarpı 2 bize neyi verecektir? Kalan parçanın çevresini verecektir. Bu da 2 çarpı 8 9 daha 17 kök 3 çarparsak 34 kök 3 yapacaktır. Sorumuzun doğru cevabı.
Dördüncü sorumuzdaki arkadaşlar, yanındaki sütun grafiğinde bir kurstaki öğrenci sayıları gösterilmiştir. Bu grafikteki verilenler aşağıdaki daire grafiklerinden hangisinde gösterilmiştir diyor. Öğrenci sayılarını nereye aktaracakmışız arkadaşlar? Daire grafiğine mi aktaracağız? Şimdi sütun grafiğinde toplayalım o zaman bunları. 22, 10 daha 32, 32, 24 daha, 32 artı 24, 56. Şurası 18 artı 18'i ekliyorum arkadaşlar üstüne. Ne yapıyor? 74 yapıyor. Şurası 16 artı 16'yı ekledim üstüne. Ne yaptı? 90 kişi yaptı. 90 kişi bize daire diliminde 360 dereceye göstermeli. Her iki tarafı 90'a bölerseniz arkadaşlar bir kişi 4 derece olur. Resim 22 kişiydi. 22 çarpı 4 88 derece oldu. Müzik 10 kişiydi. 10 çarpı 4'ten 40 derece olur. Spor 24 kişi. 24 çarpı 4 96 derece olur. Yemek 18 kişi. 18 çarpı 4 72 derece olur. Yabancı dil 16 kişi. 16 çarpı 4 64 derece olur. Buna da bakıyorum arkadaşlar. Resmin 88 olduğu hangisi var? B ile D var. A ile C gitti. Müziğin 40, sporun 90, yemeğin 72 olduğu, yabancı dilin 64 olduğu D seçeneği var arkadaşlar. Siz de burada hepsini toplayacaksınız. Toplam kişi sayısı kimi temsil ediyor daire diliminde? 360 dereceyi. Demek ki buradan her iki tarafı 90'a bölerseniz bir kişi 4 derece. Buradaki kişi sayılarını dereceyle çarpacaksınız arkadaşlar. Yani sorumuzun doğru cevabı D seçeneği. Beşinci sorumuz arkadaşlar. Çıkmış sınav sorusuna çok benziyor bu soru. Geçen sene 2019 yılında çıkmış bir eşitsizlik sorusu vardı. Helikopter. Ona o tarz bir soruya benziyor. Samet'in kumbarasında sadece 1 liralık ve 50 kuruşluk madeni paralar vardır. Kumbarasındaki paranın tamamı ile bir oyuncak araba almak için oyuncakçıya giden Samet, aşağıdaki oyuncaklardan pahalı olanına parasının yetmediğini görüp ucuz olanını alıyor. Bu cümleyi şöyle yorumluyorum ben. Parası arkadaşlar ne olacak? 74 liradan büyük olacak. 82 liradan küçük olacak. Yani parası pahalı olan 82 liralığı almaya yetmediği için 74 liralığı alabiliyorsa demek ki parası 74 liradan fazla. Samet'in kumbarasındaki paraların arasından rastgele çekilen bir paranın, madeni paranın 1 lira olma olasılığı 1/4'tür. Buna göre Samet'in arabayı aldıktan sonra en az kaç lirası kalmıştır diyor. Şimdi kumbaradan çekilen bir madeni paranın 1 lira olma olasılığı 1/4'müş. Madeni 1 lira olma olasılığı 1/4 ise 50 kuruş olma olasılığı 3/4'tür. Doğru mu? Yani şöyle düşünelim arkadaşlar. Şurayı şöyle düşünüyorum. 1 lira olma olasılığı 1/4. Kumbarada 4x para varsa bundan x tanesi nedir arkadaşlar? 1 liradır değil mi? X tanesi 1 liradır. Geri kalan 3x tanesi de 50 kuruş mu? 50 kuruştur. X tanesi 1 liradan kaç para yapar? X lira yapar. Artı 3x tanesi 50 kuruştan ne yapar? 50 kuruş 1 bölü 2 TL. Yani 3x bölü 2 lira yapar burası. Burayı toplarsanız arkadaşlar bileşik kesre çeviriyorum. 2 kere x, 2x, 3x daha 5x. 5x bölü 2. Şuraya yazayım. 5x bölü 2 parası var. Bu parası 74 liradan fazla, 82 liradan az. Eşitsizliğin her iki tarafını 2 ile çarpıyorum. 2 kere 4 8. 2 kere 7 14. 2 pozitif bir sayı olduğuna eşitsizlik yönü değişmez arkadaşlar. 2 çarpı 5 10. 10 bölü 2 5x. 2 çarpı 82 164. Şimdi buradan da her iki tarafı 5'e böleceğim. 148'i 5'e bölüyorum arkadaşlar. Şuradan pembe rengi alayım. 148 bölü 5. Küçük olmalı x'ten, o da küçük olmalı 164 bölü 5'ten. Şurada 148'i 5'e bir böleyim bakayım kaç çıkıyor. 2 kere 5 10. 48'de 9 kere 5 45. 30'da 5 kere var. Yani 29,5. 29,5 küçük x. O da küçüktür. 164'ü 5'e böleyim. 164'ü 5'e böleceğim. Bunu 2 ile genişletiyorum. 8, 12, elde var 1. 328 bölü 10. Yani bu da 32.8 yaptı. 32.8.
Şimdi parası neydi arkadaşlar? 5x bölü 2 idi değil mi? Parası 5x bölü 2 idi. Şimdi bu x'e öyle bir sayı seçeceğiz ki 2 ile bölünüp 5 ile çarpılacak arkadaşlar. Ve parası 74 ile 82 arasında olacak. Mesela burada buraya siz 30 seçebilir misiniz? Buraya 30 seçsek 30 bölü 2 15, 15 çarpı 5 75 lira. 75 lira bu araya sığıyor mu? Sığıyor değil mi? 74'ten büyük, 82'den küçük. O zaman güzel. X'e 30 aldım. X eşittir 30 için 5x bölü 2 5 çarpı 30 bölü 2'den 75 TL parası vardır. Demek ki 75 lira parası varsa 74 liraya bu soldaki arabayı almıştır. 75 eksi 74'ten de 1 lirası artmıştır arkadaşlar. En az kaç lirası kalmıştır diyor. 1 lirası kalmıştır. Yani 5. sorumuzun cevabı A seçeneği. 6. ve son sorumuz arkadaşlar. Bu da geçen sene 2019 yayınlanan örnek sorularından uyarlanmış bir yeni nesil soru arkadaşlar. Resfebe harf, sayı ve resimlerin bir arada kullanılarak bir kelimeyi bulmaya dayanan zeka oyunudur. Resfebe ismi resim ve alfabe kelimelerinden üretilmiştir. Aşağıda bazı resfebe örnekleri verilmiştir. Kare gördüğüm zaman arkadaşlar A kare, A kare. Ok yukarı doğruysa artı B. A kare artı B. İki tane T var, 2T. Ok aşağı doğru eksi B. Siyah kare var, 2T eksi B kare. Buna göre A kare ok aşağı doğru 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane A ok yukarı doğru 9 şeklindeki resfebeyi temsil eden cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi A var, kare var, ok aşağı doğru eksi 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane A var. Ok yukarı doğru artı 9. Bu da bize ne diyor arkadaşlar? Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 6A ise demek ki ifademizin diğeri eksi 3'tür. Bu da birincinin karesi A kare. Birinci ile ikincinin çarpımı eksi 3A. İki katı eksi 6A. İkincinin karesi eksi 3'ün karesi artı 9. Yani iki terim farkının karesi özdeşliği. İki terim farkının karesi özdeşliği. Bunu şöyle yapanlar da var arkadaşlar.
A'nın karesi eksi 6A artı 9. A ile A'nın çarpımı 9, eksi 3 ile eksi 3'ün çarpımı. A ile A'nın çarpımı A kareyi verecek. Eksi 3 ile eksi 3'ün çarpımı artı 9'u verecek. Çaprazlama çarpıp toplayınca da ortaya verecek. Demek ki bu ifade A eksi 3'ün parantez karesiymiş. Yani cevabımız C seçeneği. Evet arkadaşlar, sorularımızın sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım bu genel tekrar serisini beğeniyorsunuzdur arkadaşlar. Faydalı oluyordur. Dediğim gibi günlerinizi iyi değerlendirin arkadaşlar. Düzenli bir plan program yapın. Bol bol kitap okuyun. Sağlığınıza dikkat edin arkadaşlar. Son olarak da kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.